Ben de 8 numaraydım o takımda.
Bir dakika, emin misin? Çünkü o sene 8 numarayı Mehmet diye bir arkadaşımız giyiyordu.
Evet.
Hatta Deniz'in büyük aşkıydı.
Ne? Evet, yani Mehmet Ozan Dinçer. O zamanlar Mehmet'i kullanıyordum tabii ki. Yani saçma sapan. Çok ilginç değil mi şu an her şey? Mehmet demek. Yani demek ki seni ilk gördüğümde etkilenmem öyle boşuna değilmiş.
Ediyorum. Eyvah, yürüyorum ben ateşe doğru, bir şey yap.
Aşık oldum abi.
Ne oldu, ne oldun?
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz.
Aşık oldum.
Eyvah. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük darbe.
Avukat kız geldi.
Ne?
Hı.
Burada.
Evet, tam arkanda.
Uslanmıyor bu.
Ozan Bey.
Deniz Hanım.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay ay
Seninki geldi. Avukat kız.
Avukat mı geldi?
Evet.
mum misali eriyorum. Eyvah,
Beni sordu mu?
Tabii canım. İlk seni sordu.
Tamam.
ateşe doğru bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Eyvah. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük
Yıllar sonra sen kalk. Nereden nereye işte ilk aşkınla, ilk heyecanınla, şu anki neyse.
Ama sen onu gel
Karşılaş.
Çok ilginç.
yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen
Yani ilk aşk demeyelim.
Ona ne diyelim?
Hı, ilk aşk değil çünkü daha böyle çocuksu duygular gibi diyebiliriz, evet.
Aa Deniz, ne çocuksu duygusu? Bildiğin aşık mısınız birbirinize?